Merhaba arkadaşlar, bugün Car Crusher'ın 3. bölümünü çekiyoruz. Ona da 3 like'ı geçmiş, hatta 7-8 like gelmiş. Bu herhalde bu seri çok sevecek, ondan ben bunu 5-6 bölüm yaparım ama ilk attığımda parkuru çok sevinmiştim. Çünkü parkurların ilk de o kadar izleneceğini sanmamıştım. Ve önce yeni parkur bölümleri gelecek. Herhalde sevdiniz. Parkur bölümleri gelecek. Uçalım. Anlamadım. Herhalde bu araba çok yarış arabası değil. Yani bu araba yarış arabası. Yani şuradan çıkacak bir araba değil. Yani bundan daha kötü arabalar bile bu çok iyi çıkıyor. Gördüğünüz gibi bayağı ilerledim. Kaç para kasarsam tank alıyorum. 150 milyar para gelince bir tank alıyorum. Ama bence değmez. Çünkü o tankı alacağım paraya gidip şuradan rebirth atarım yani. Rebirth atarsam oyuna baştan başlamıştı. Ben oyuna başlayıp sonra video çekmeye başlamıştım. Ondan biraz kötü oldu. Rebirth atarsak daha iyi olabilir yani. Güzel bir araba seçtim. Bu araba kesin oraya çıkar. Hızı kaç? Tamam. Bu arabada o 29 milyarlık. Bunu deneyeceğim de. Normalde ben hep yapıyordum. Hatta çok kolay oluyordu. 110 hızla oraya uçtuğunda direkt uçuyordu zaten. Of, araba durmuyor. Kesin bu uçacak oradan güzel. İlk önce buradan da uçalım. Bakalım buradan uçarsak güzel oluyor mu? Oradan uçarsak oradan da uçarız zaten. Hadi uçtuk. Of of, güzel uçtuk he. Araba da iyiymiş. Hiç çizik bile yok şu an arabada. Uç yok. O kadar uçmadı. Hatta arabayı paramparça ettik ya. Çatladı araba. Burada uçuyor. Şimdi arabayı paramparça ettikten sonra uçmayacağını bildiğim için tekrar deneyeceğim. Allah. Araba paramparça ettim ya. Şu an bir yere çarpsak araba patlayacak eminim. Dedim. Patlayacak dedim. Arabanın zihni vardı. Herhalde yoktu.
Bir santim yerden uçtum, bayıldım. Şunu çalıştıramıyorum burada ya. Üf, neyse. Yeni arabaları göstereyim ben biraz. Dünkü videodan beri buradaydım dünkü videoda. Buraya geldim. Sonra buraya geldim. Buraya. Buraya. Sonra bu tankı aldım. Sonra bunu aldım. Sonra bunu aldım. Sonra bunu aldım. Sonra da bunu aldım. Bir sürü araba almışım. Bununla bir derbiye katılsam kesin birinci olurum. Şöyle gidelim. Doğru tekrar. Derbiye gidelim. Şu arabayı almaya kasıyorum. 450 milyar istiyor ama pahalı biraz. Ya tam da süre bir çekmiş ha. Zaten o uçak. Hadi be seçim. Nasıl ya? He, nasıl bir mantıkmış bu? Bu arabaları almak için Pro Server'a girmem gerekiyormuş. Herhalde ondan bütün herkeste öyle arabalar var. Ben ki girince kesin bir daha kazanamayacaklar. Bakalım. Nasıl oluyor ya? 3 jetonlu birisi neden buraya gelsin ki? Ne hayatta kalmaya basalım. Ben seçileyim, ben seçileyim. Hadi, hadi be. Ya bu araba ne be? Ya ne kadar saçmaymış. Bu arabadan fazla araba alamıyoruz. Neyse.
Ya oha, ne hilesi kullanıyorsun kardeşim ya. Oradan nasıl vurabilir bir insan? Hadi bakalım şimdi ne yapacağım lan? Oha hile. Adamın canı gitmiyor. Adamın canı gitmiyor. Nasıl, ne kullanıyor kardeşim sen ya? Söyle ben de kullanayım. Bir sinir. Adam bana çarpıyor ya. Evet arkadaşlar, ben bir pro'ya geldim çünkü o arabaları göstermek istiyordum. Yani bu arabaları şu an parçalayacak bir güç doğmadı. Herhalde daha annesinin karşısında. Ulan ezeceğim lan seni. Ezeceğim lan seni. Lan seni ezeceğim. Seni nasıl ezeceğim? Seni yarışa gibi. <laughs> Adam bak nasıl kaçıyor ya.
Mal. Nasıl da almadım ha. Adamlar bana bilerek ölüyor. Neyse. Allah. Ya senin yarışı gibi. Yarı canım kaldı. Vurmayın be. Ben ne yaptım size? Sadece 55 kere patlatmıştım. Neyse ölünce videoyu bitiririm. Şunu ezelim. Ya bir kişi bile ezemeyecek miyim ben? Hakkım mı yok ya? Al ezdim bir tane. Al ay ay. Neyse bay bay.